Bismillah, gel gel yanaş. Lan. Of of, bir de beyaz çıkmasın. O beyaz nerede diyen nerede? Of of, sese bak. Eğri mi girdi lan? Dur hele. Dur. Of. An. Bu bizim Ayz abinin hediyesi. Of be. Vay vay. Lan. Ayz abi bu niye delinmedi? Vay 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 vay. Eskiden bunların göbeği olurdu. Gel yanaş gel. Karpuz. Ah, sıcakken daha güzel ama tadı.
Kokusu çok güzel.
Değil mi? Vay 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 vay. Oo. Bir saniye. Hmm, baldan tatlı. Tamam.